Değerli izleyenler merhabalar. Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışan sağlık emekçileri zor koşullar altında ve mobbing kıskacında mesleklerini sürdürmeye çalışıyorlar. Sağlık Bakanlığı tarafından son olarak çıkarılan ve sağlık emekçilerinin eziyet uygulaması dediği uygulamalarla maaşlarındaki kesintiler aynı zamanda sağlık ocağına gelmeyen hastaların vebali de sağlık emekçilerine kesiliyor. Tüm bunlara karşı bir araya gelen sağlık emekçileri bu eziyete son verilmesini istedi. Biz de neler yaşadıklarını ve buna karşı çözüm önerileri neler olabileceğini sağlık emekçilerine sorduk. Merhabalar. Neden buradasınız? Aile hekimliklerinde nasıl sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Ya biz aile hekimliğinde hiçbir şey yapmıyoruz artık. Akşama kadar veri giriyoruz. Gelen el şeylerin, hastaların hiçbiriyle oturup bir derdini dinlemeden sürekli veri giriyoruz. Yani bir bebeğimizin aşısı geldiği zaman onu iki dakikaya sığdırıp geri kalan zamanlarda yine veri giriyoruz. Hiç gelmeyen hastalardan para kesiliyor. Aslında sağlıklı insanların gelmesine gerek olmadığını biliyoruz. Ama sağlıklı olup da hastane şey A S M'lere gelmeyen hastalardan para kesiliyor maaşlarımızdan. Biz onlara ulaşmak zorundayız. Telefon ediyoruz, telefonla dolandırıcı durumuna düşüyoruz. Evet, çok şikayetler oldu bu konuda. Avukatlar geldi, birkaç arkadaşımız şey mahkemelere gitti. Çok oldu. Evet, çok ciddi. E, almasak olmuyor çünkü mecburen hani onlara telefonda gelmeyenlerden bazı bilgileri alıyoruz. Alıp da veri girdiğimizde de bu an, şimdi bu şekilde de onlara muayene girmiş oluyoruz. Onların da e-nabızlarına muayene düştüğü için bu defa da suçlu duruma düşüyoruz.
Ama bunu yapan sistemin kendisi aslında.
Evet, sistemin kendisi bize diyor ki yani hastalarınıza ulaşın ya da A S M'ye çağırın gelsin diyor. Gelmeyen hastalardan da ulaştığımız için bilgileri alıyoruz. Bilgileri alınca da veri giriyoruz. Veri girince de muayene sayısı olmuş oluyor. Anladınız mı? Bu konuda çok şeyiz. Bir de hiç yani iş yapmıyoruz, anladınız mı? Bir bebeğe dokunmuyoruz, bir hastaya dokunmuyoruz. yedi yirmi dört veri giriyoruz. Hiçbir şey yaptığımız yok. Sabahtan akşama kadar hastalara tansiyon giriyoruz, nabız giriyoruz. Bu şekilde bir sisteme dönüldü. Hani içimiz boşaldı.
Aile hekimliğinde bizim şu andaki en büyük sorunumuz yeni yönetmelikle ilgili. Ee, bu yüzden geldik. Ee, bizim Yazdığımız ilaç kalemlerine kadar karışılıyor. Bazı ilaçları yazdığımızda maaşımızdan kesinti yapılıyor. Ee, biz birinci basamağız. Ee, hasta sağlığını korumakla yükümlüyüz. Halk sağlığını korumakla yükümlüyüz. Ee, gelmeyen, bize başvurmayan hastalar yüzünden bizim maaşımız kesiliyor. Bunlardan rahatsızız. Bunun haricinde e, kendimizi yalnız hissediyoruz, değersiz hissediyoruz. Bakanlık tarafından böyle hissettiriliyoruz. Grev yaptığımızda ücretlerimizden kesinti yapılıyor. Grev bizim hakkımız olduğu halde, iş bırakma hakkımız olduğu halde. Bunun haricinde e, sağlıkta şiddet diye bir şey var. Maalesef bu konuda çok yalnız bırakılıyoruz. Yasalar çok yetersiz, olanlar da uygulanmıyor. Böyle dertlerimiz var. O yüzden yine bir pazar gününü burada geçiriyoruz.
Aile sağlığı merkezindeki sorunlar çok büyük. Ee, biz artık gerçekten dayanamıyoruz. Kendi e, bir mesleğimizi yapamaz hale geldik. E, bakanlığın iste- isteklerinden kaynaklı. E, son bir yıldır gelmeyen hastalar en büyük problemimiz. E, hastalara karşı ya da vatandaşa karşı herhangi bir yaptırım olmuyor ama biz hastayı getiremiyoruz aile hekimliklerine. En büyük sorunumuz o. E, her türlü aşı reddi e, de vesaire yapamadığımız her şeyde bizim maaşımızdan kesintiler yapılıyor. Maalesef ceza olarak hep bize dönüyor ama bizim elimizden gelen şey çok kısıtlı. E, vatandaşı A S M'ye getiremiyoruz. E, ve biz hemşireler olarak, hekimler olarak e, hep maaşımızla cezalandırılıyoruz. E, artık bundan çok yorulduk. Bizden e, çok fazla parametre isteniyor. E, hepsini doğru şekilde e, yerine getirebilmek için de çok çaba sarf ediyoruz ama doğru bir şekilde yerine gel- gelemiyor maalesef. Getiremiyoruz, gücümüz yetmiyor artık.
Ebeyim e, ve utanç verici bir şekilde yoksulluk sınırının neredeyse yarısı kadar maaş alıyorum. Penceresiz, havasız, rutubetli odalarda mesleğimi yapmaya çalışıyorum. Ben hastama koruyucu sağlık hizmeti veremiyorum. Aile planlaması malzemesi verilmiyor. Aşı geldiğinde vakit ayıramıyorum çünkü H Y P denilen boy kilo ölçmemizi istiyorlar. Yani boy, kişilerin boy kilo bilgilerini sisteme girmemizi istiyorlar. Bunu girmezsek maaşımızı kesiyorlar. Benim bir aşıya ne kadar zaman ayırdığımın hiçbir önemi yok. Bir aile planlaması hizmeti ver, verip vermememin hiçbir önemi yok. Benim için sadece bakanlık benden istiyor ki boy kilo gir, havasız penceresiz odalarda hizmeti yap ve yoksulluk sınırının yarısı kadar al sana maaş diyor. Bu ülkemiz için gerçekten utanç verici. Ben ebe hemşire olarak mesleğimin daha değerli olduğunu biliyorum ama bu ülkede değersizleştirildiğini de görüyorum. Ben e, buradan sesleniyorum. Ebe hemşirelik mesleği sizin gördüğünüz kadar değersiz bir meslek değil.
Bu ülkemizde de değerli hale getirilebilir. Ee, aynı şekilde doktorlarımızın ne kadar hasta baktığıyla ilgileniyor, sayıyla, sayılarla ilgileniyorlar. Yani tek istedikleri sayı, rakam. Biz koruyucu sağlık hizmeti vermek istiyoruz. Bu kadar net. Ve tek kalem maaş istiyoruz. Emekliliğe yansıyacak tek kalem maaş. on sekiz parametre üzerinden maaşımızı üzerinden tehdit edilmek istemiyoruz. Mobbinge uğramak istemiyoruz. Biz hak ettiğimiz maaşı almak istiyoruz. Bu kadar nettir bu da.
Ben A S M'de çalışmıyorum ama otuz yıl sağlık emekçiliği yapmış, çalışmış, yakın zamanda emekli olmuş bir sağlık emekçisiyim. Bugün dayanışma amacıyla buradayım. Aslında burası e, sağlık emekçilerinin dayanışması açısından çok güzel bir alan. E, farklı farklı sendikalarda olmalarına rağmen birlikteler ve bir, bir saldırıyı göğüslemeye çalışıyorlar. E, sadece A S M'lerde değil ama bugün özellikle A S M'lerin yaşadığı sorunlara ilişkin bir ortak duruş sergileniyor. E, Sağlık Bakanlığı'nın tüm sağlık çalışanlarına yönelik toplu bir saldırısı var. Biliyorsunuz ekonomik koşullar belli. Şu anda e, kamu çalışanlarının tamamı yoksulluk sınırının altında bir gelirle yaşamak zorunda. Hele ben şimdi mesela yakın zamanda emekli oldum. Emeklilerin maaşları açlık sınırında altındayız biz. Bu aslında çok güzel bir örnek. Sağlık emekçilerine maaş dışında, yani emekliye yansımayan, sosyal güvenliğe yansımayan ek ücretlerle döner sermayeyle şişirilmiş bir ücret ödeyip bunu da çok büyük bir meblağ gibi gösterme. Ama gerçek durum emekli olduğunda çok daha net ortaya çıkıyor. O yüzden burada sağlık emekçilerinin gelir düzeyleri ülkedeki ekonomik koşullarla kıyaslandığında çok ağır. Ee, şu an zaten ülkenin çalışan nüfusunun çok büyük bir kısmı asgari ücret ve etrafında dolanan bir gelirle yaşamaya çalışıyor. Çok ciddi bir gelir uçurumu var. Yönetenlerin yaşam standartları çok yüksek. Onlar müthiş bir konfor ve sefa içindeler. Ama bu çelişki görünmüyor. Bir de tabii sağlık çalışanları e, toplumun düşmanı haline getiriliyor. Sanki bu hizmeti veremeyen, vermek istemeyen.
Karşı karşıya getirme durumu da oluyor.
Aynen öyle. Aslında sanki çok iyi bir gelirle yaşayıp çok ayrıcalıklı bir mesleğe sahip olup bu hizmetin hakkını vermeyenmiş gibi hedef tahtasına konuluyor. Hatta biliyorsunuz yakın zamanda işte ekranlara yansıdı rüşvet alan doktorlar vesaire falan filan. Bunlar bir tür düşmanlaştırma yöntemi. Kuşkusuz her meslekte olduğu gibi her mesleğin defekli insanları, defekli unsurları, ahlaki sorunları olan kadroları olur. Yani hekim olur, hemşire olur, sa- sağlık çalışanı olur ama mesele bütüne yansıtılamaz. Bu bir tür hedef gösterme bence. Ee, çok ciddi bir sıkışma hali var. Ee, şehir hastanelerinde binlerce insan çalışıyor. Daha ben bugün sabah hastaneye gittiğimde gördüm sağlık çalışanlarının halini. Ee, doğru dürüst bir dinlenme ortamı bile olmayan alanlarda, ulaşım sorunu bile olan alanlar, yaşlılar mesela o, Yüzlerce metre yürüyerek hizmet almaya çabalıyorlar. Dolayısıyla aslında vatandaşla sağlıkçıyı karşı karşıya getirerek hedef şaşırtıyorlar. Bizim aslında hedefimiz belli. Bizi böyle yaşamaya mahkum eden, aile sağlığı merkezlerindeki arkadaşlarımızı hem psikolojik olarak zor durumda bırakan hem maddi olarak tehdit ederek köşeye sıkıştıran anlayış e, toplumu düşünen bir anlayış değil. Toplum düşmanı bir anlayış. Dolayısıyla buna karşı mücadele etmenin yolu da bence burada göründüğü gibi e, bütün ayrımlarına rağmen bütün sendikaların e, sağlık emekçilerinin sorunlarına karşı birlikte mücadele etmesi lazım. Sadece sendikalarla da yetinmemesi lazım. Gerçekten çok daha fazla örgütlü olmaya ihtiyacımız var. Bir de vatandaşla da bir araya gelmesi lazım. Sorunlarını, sorunlarımızı vatandaşlarımıza, bu ülkenin yaşayan insanlarına bir sağlık çalışanı olarak ama aynı zamanda ailesi olan, çocuğu olan e, ve dışarıda ona sağlık hizmeti veren insanlar olarak birlikte mücadele etmeden koşulları değiştirmek çok kolay değil ne yazık ki. Değişecek ama koşullar mutlaka değişecek. Sağlık emekçileri emeklisiyle, bugün çalışanıyla birlikte mücadele ediyor. Umarım büyür, umarım güçlü bir mücadele olur ve e, sağlık emekçisi, eğitim emekçisi, başka sektörlerde çalışan işçi arkadaşlarımız hep beraber bu ülkenin kaderini biraz değiştirme şansına sahip oluruz.
Aile hekimliğinde son yönetmelikle birlikte gelmeyen hastalardan ücretlerimiz kesiliyor kuruma gelmedikleri için. Son yaptığımız araştırmalarda aile hekimliği bilgi sistemlerine kayıtlı hastalar içerisinde birçok aile sağlığı biriminde ölü hastaların kayıtlı olduğunu gördük. Yani e, bu demek oluyor ki bu ölü bireyler A S M'ye bir yıldır gelmedikleri için çalışanın ücreti kesiliyor. Sistem güncellemelerini yeterli altyapıyla doğru şekilde yapamayan Sağlık Bakanlığı maalesef bizden harf hatası yüzünden dahi ücretlerimizi kesebiliyorlar. Özellikle ebe ve hemşire arkadaşlarımız hem mesleki kimlikleri yok edilerek hem de buna karşılık ücretleri, açlık sınırındaki ücretleri bu gibi e, uygulamalarla kesilerek artık çalışamaz hale geldiler. Koruyucu sağlık hizmetlerinin temeli olan ebe hemşirelerimiz, aşılamalardan tutun gebe, bebek, lohusa izlemlerine kadar hepsini sırtında taşıyan ebe ve hemşirelerimiz artık aile sağlığı merkezlerinde çalışamayacak durumdalar.
Peki bu kadar çok nüfusun düştüğünden bahseden bir iktidar var, üç çocuk diyen bir iktidar var. Bir yanda da özellikle bebeklere ve gebelere yönelik koruyucu sağlık hizmeti neredeyse gözden çıkarılmış durumda. Neden?
Ee, biz e, Sağlık Bakanlığı'nın aile hekimliği sisteminde uygulamaya soktuğu hiçbir uygulamanın samimi olduğunu düşünmüyoruz. Eğer öyle olsaydı şu anda Ulusal Bağışıklama Programı'nda olmayan aşılamalar var, aşılar var, onları dahil ederdi sisteme diye düşünüyoruz. Ya da e, yaşlı bakım takibi, e, kronik hastalık takibi gibi, takibi gibi yürürlüğe soktuğu uygulamalar aslında istatistiki veri toplamanın dışına çıkmış uygulamalar değildir. Biz bir yaşlıya e, Hayatını bireysel olarak e, yeterli olarak sürdürüp sürdüremediğini ölçeklendirdiğimiz zaman ve sürdüremediğini tespit ettiğimiz zaman maalesef onu yönlendirebileceğimiz bir üst kurum dahi yokken bu izlemi yapmak sadece göstermelik popülist bir yaklaşımdır. Toplumun da buna kandığını düşünmüyoruz. Biz sağlık profesyonelleri olarak zaten ikna olmuş değiliz. Eğer halkın sağlığına bir faydası olduğunu düşünseydik biz zaten bunu kendimiz planlayarak en doğru şekilde yapmak için her türlü fedakarlığı da yapardık.
Peki neden sistem buna evrilmiş durumda? Yani siz bir e, atıyorum bir ücret kesintisi var ilaçlara göre yapılan, gelmeyen hastalara göre ve bahsettiğiniz, vurguladığınız nokta çok önemli. Yani ölü insanların sistemde olması ne anlama geliyor? Burada bilinçli olarak mı aile hekimliği sistemi, e, A S M sistemi çökertiliyor?
Sağlık Bakanlığı e, sağlık hizmetiyle hizmetlerini bir e, kar kapısı olarak görmeye başladı artık maalesef. E, ve e, bu karın sadece sunulan hizmet üzerinden değil çalışanın cebinden de sağlanabileceğini öngörerek bu uygulamaları yapıyor. E, yine yürürlüğe soktuğu yazılım programlarının doğru çalışmadığını buradan görebiliyoruz aynı şekilde. Ölü hastalar entegre edilmemiş, sistemden düşmemiş. E, ve akıl almaz birçok hatalar var. Performans üzerine kurulu sistem hem hasta sağlığını tehdit ediyor, hem çalışma güvenliğini tehdit ediyor, hem e, hatalar sonucu ücret kaybına sebep oluyor. Bunu defalarca söylediğimiz halde her şekilde bir bahane bulup ücret kesiyor ve yanlışlıkla kestiği ücreti telafi de etmiyor maalesef. Bizden kesilen ücret hata tespit edildiğinde kesilenin üçte ikisi olarak geri ödeniyor. Bazı kesintiler yapılarak. E, dolayısıyla Sağlık Bakanlığı bir bütçe e, ve kar kapısı olarak görüyor aslında çalışanları. Biz hem iş, iş üreterek kazanç sağlamasına sebep oluyoruz hem de cebimizden para vererek bu hizmeti sürdürüyoruz maalesef.
İstanbul iki bin on Kasım'da aile hekimliğine geçtiğinden beri aslında biz yönetmeliklerle uğraşıyoruz. Son bir senedir de, bir buçuk senedir hatta bir Kasım iki bin yirmi dörtte, e, yürürlüğe giren eziyet yönetmeliğiyle uğraşıyoruz. Maalesef bu yönetmelikle birlikte bizim iş, e, yükümüz çok fazla arttı. Fakat gelir olarak biz, e, bir buçuk senedir, e, ayın on beşinde ne maaş alacağımızı bilmeyerek çalışıyoruz. Çünkü gelmeyen hastalar, e, işte yazdığımız antibiyotik, e, P P I yani mide koruyucu oranları, ağrı kesici oranları hepsi bize yansıyor. Aynı zamanda hastaların memnuniyeti, hastanın istediğini yaptığınızda mı memnun etmelisiniz yoksa gerçek doktorluk yaptığınızda mı, e, hasta aslında memnun olmalı soru işaretiyle birlikte bize yansıtılıyor. E, biz ayın on beşinde ne maaş alacağımızı bilmeden böyle performans sistemine dayalı yüzde altmış beş gibi bir performans olup yüzde otuz beş temel maaşımızı alıyoruz maalesef. Mesela ben aile hekimi uzmanlığı yapıyorum son üç aydır. Son üç aydır arkadaşlarımın yarısını alıyorum. Ee, ya da ben hasta olsam, ben gebeydim. Burada da iki yaşında bir oğlum var. Onunla birlikte geldik. Ee, birlikte direniyoruz. Ee, Gebeyken maaşımız kesildi. Ee,
Daha gebeyken, doğumdan evvel.
gebelik izninde maaşımız kesiliyor. Çünkü yerimize birisi bakmadığı müddetçe benim maaşım kesiliyor. Doğumdan sonra annelik iznimde benim maaşım kesildi. Şimdi uzmanlık alıyorum, maaşım kesiliyor. Yani devletimiz bizi her seferinde cezalandırıyor maalesef. Biz iyiye gittikçe.
Peki bu kadar e, doğumu isteyen, bu kadar doğumu en az üç çocuğu pompalayan bir iktidar, e, çalışan kadınlar <laughs> doğum iznine gittiğinde neden böyle bir cezalandırmayı uygun görüyor?
Gerçekten bu ülkede e, kadın olmak zaten çok zor. Hekim olmak çok zor. Kadın olmak, hekim olmak ve anne olmak <laughs> maalesef çok daha zor. Ee, bakıcı konusu, kreşler konusu, çocuğumuzu kime bakacağız, süt izinlerimizin sorunu olması sürekli, e, ücretsiz izne istediğimiz gibi ayrılamamamız, mesai saatlerimizi kendimize göre ayarlayamamamız ve gittiğimizde maaşımızın kesilmesi gerçekten kadına, e, anne ol, üç çocuk doğur diyen kadına bir ceza gibi. Yani bu sistemde e, çocuk zaten Türkiye şartlarında çocuk doğurmak zaten çok büyük bir soru işaretiyken e, biz bu şartlarda zaten ben artık bir çocuktan sonra dersimi aldım. <laughs> Doğurmayı düşünmüyorum.
Evet, insanlar bu hale geliyor. Peki bu sistem neden çökertildi? Yani burada bilinçli bir çökertilme mi var? Özel sağlık kurumlarında bir yönlendirme mi var?
Şöyle, tabii ki bilinçli bir çökertme var. Çünkü e, biz her zaman e, Sağlık Bakanlığı'na şunu söylüyoruz. Biz sağlıkta çalışan aktif hekimleriz, aktivist hekimleriz ve idealist hekimleriz. Bizim derdimiz iyi hekimlik yapmak. Ben istiyorum ki hastam çok iyi olsun. Hastam bir ikinci basamağa, üçüncü basamağa gitmesin. Ben tedavi edeyim. Ama e, devletin gerçek istediği bu değil. Çünkü bana ilaç yetkisini tam vermeyerek, e, benim hastamla ilişkimi sadece beni sorumlu yapıp hastalarımızın hiçbiri mesela ne aşı redlerinde hastalar sorumlu, ne işte benim gönderdiğim kanser taramalarında hastalar sorumlu, ne bize dayattıkları e, kronik hastalık takiplerinde hiçbirinin hastanın kendi sağlığı için bir sorumluluğu yok. Hepsinin sorumluluğu bizde ve hepsinin faturası bize kesiliyor. Hal böyle olunca sen birinci basamağını kuvvetlendirmen gerekirken e, birinci basamakta çalışan hekimler, hemşire, ebeler hepimiz mutsuzuz. Yani gerçekten biz başka bir seçeneğimiz olsa, başka bir meslek yapabilecek olsak ya da anneden babadan zengin olsak, iş kurabilecek olsalar biz o alanlara geçmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten çok mutsuzuz, artık tükendik, umutsuzuz da aynı zamanda.
İlk basamak sağlık hizmetini siz veriyorsunuz.
İlk artık bu koruyucu hekimlik kalmadı. Eskiden koruyucu hekimlikte ne vardı? Bebek gebe aşılar, bunlar vardı. Ama artık bunların hiçbiri yok. Sadece hepimiz birer veri elemanlarıyız. Zaten isimlerimiz de kalmadı. <laughs> Ben bir ebe olarak yıllarca doğum yaptırdım ama artık bir ebe değilim, bir çalışanım.
Onun için ben çok üzgünüm. Yani emeklim geldi. Verilmiş haklar geri alınmaz deyip ama bir sürü haklarımızı geri aldılar. Yani geri dönüşüm olmayan bir yola giriyoruz. Büyük ihtimalle özelleşmeye gidecek sanki. Yani bunlara dur demek için buradayız.
İnsan açlık sınırında bir e, maaşla yaşamak zorunda bırakılınca verdiği hizmete de odaklanamıyor aslında. Yani
Kesinlikle öyle. Yani verdiğimiz hizmete bakıyoruz. Ee, çok kötü şartlarda insanlara biz hizmet vermeyi, vermek istiyoruz. Hem yetmiyor, bir de gelmeyen hastadan maaşımızı kesiyor. Yani işin komik kısmı o. Ne akla, mantığa, hukuka aykırı bir sistem bu. Yani gelmeyen hastadan, arkadaşlarımızın da dediği gibi yani ev hapsinde olan var. Ee, bu, hangi bürokratik kişiler aile hekimliğine gidiyor? Bakanın kendisi gidip aile hekimliğinde ilaç mı yazdırmış bugün? Ve hasta gelmedi diye maaşımızı kesmek hangi akla mantığa yatıyor? Hukuka da aykırı zaten. Çıkarılan yönetmelik hukuka da aykırı. altı ay gelmeyen hasta nedeniyle bu yüzden de davamızı kazandık. Hukuka aykırı bulundu zaten bu Danıştay'da. Ama bakan iki gün sonra tekrar yönetmelik çıkardı. Bir yıl gelmeyenden bu defa keseceğim dedi. Eminim bunu da kazanacağız. Bu da hukuka aykırı bulunacak. Ee, ama ben inan, inanıyorum ki durmayacak. İki yıl gelmeyenden kesecek. Yani bakanlık istem neden bunu aile hekimliğine yapıyor anlamıyoruz. Yani bizlerden ne istiyor? Biz mesleğimizi yapmak istiyoruz. Karşılığında da hak ettiğimiz maaşı tek kalemde almak istiyoruz. Ve insanca yaşayacağımız bir maaş istiyoruz. Yani bugün bir ebe hemşire aldığı maaşla insanca yaşayamıyor. Çok komik gerçekten. Geçen ay söyleyeyim kırk altı bin maaş alan ebe hemşire oldu. Açlık sınırıdır bu. Bunu verirken hiç mi utanmadılar? Bu maaşı verirken hiç utanmadılar mı? Hasta olduğu için, kanser tedavisi gördüğü için yoksulluk sınırı kadar maaş alan doktor arkadaşımız oldu bu ay. Sırf kanser tedavisi görüyor diye, işini yapamadı diye.
ücrette kesintiye gittiler.
Ücreti kesiliyor. Bugün bir ebe hemşire doğum yaptığında maaşını kesiyor. Yani nerede o zaman üç çocuk?
Evet, sürekli bir doğum pompalanıyor, üç çocuk isteniyor, maaşlar kesiliyor.
Üç çocuk istiyor. Ama maaşının yarısını kesiyor. Aile hekimliğinde bir kadın doğum yaptığı zaman maaşının yarısı kesiliyor.
Peki bu bütün bu sistemin çökertilmesi diyeceğim, sanırım yanlış olmaz. Resmen çökertilmiş durumda sağlık sistemi.
Sağlık sistemi ticarileştirildi. Sağlık sistemi çöktü, ticarileştirildi. Tamamen ticarethaneye döndük biz. Yani bakanlık artık bundan vazgeçmeli. Sağlığı ticarileştiril, sağlık ticarileştirilemez. Sağlık bir haktır. E insanlar bu hakkına e, ücretsiz bir şekilde ulaşabilmelidir. Birinci basamak sağlık kuruluşu demek koruyucu sağlık hizmeti demektir. Şu an koruyucu sağlık hizmeti veremiyoruz. En basit A P malzemesi vermiyor. on yıldır aile, aile planlaması malzemesi verilmiyor.
on yıl önce veriliyordu, az bir miktar da olsa veriliyordu. Neden? Yani neden diye soruyoruz. Neden koruyucu sağlık hizmetine yatırım yapılmıyor? Birinci basamağa neden yatırım yapılmıyor? Geçen hafta biz Adıyaman, Kahramanmaraş ve Hatay'daydık. Deprem bölgesinde üç yıldır şunu gördük. Bir tane A S M yapılmamış. Bakanlığın cebinden bir A S M yapılmadığını gördük, görmedik.
Korkunç bir tablo.
Herkes konteynerda, konteynerları kışın su basıyor. Çatısından su alıyor, yerden su basıyor, elektrikleri yok, suları yok, aşı dolapları koyamıyorlar. Çünkü elektrik olmadığı için aşıyı haftada bir getirmesi gerekiyor müdürlüğün. Haftada bir gün belli bir saat aşı yapması gerekiyor o hemşirenin, doktorun. Ondan sonra diğer gün aşı yok. Yani bu koruyucu sağlık hizmeti değil. üç yıldır bu konteynerlarda neden biz e, hizmet veriyoruz hala? Ya bu, bu da utancımız gerçekten. Üç yıldır doksan altı buçuk milyar para harcandı deniyor, dolar. doksan altı buçuk milyar dolar. Bu para nereye harcandı?
Hastaların A S M'ye gelmemesinden bahsettiniz. Bunun nedeni neden ve neden fatura size kesiliyor?
Yani insanlar çalışıyorlar. E, gündüz mesai saatinde kendi sigortaları, özel sigortaları var. E, özel sigortaları olduğu için de kimse hani A S M'ye gelmek istemiyor çoğunlukla. E, aşı yaptırmak istemeyen çok kesim var. Çok fazla arttı. Bunun önüne geçilemiyor. Biz son yıllarda evet çok fazla arttı.
Son yıllarda mı arttı bu aşı karşıtlığı?
Bunun önüne de geçilemiyor maalesef. Biz de çok çabalıyoruz bunun için. Bu da bir, büyük bir halk sağlığı sorunu aslında. Bize kayıtlı nüfus olarak bize kayıtlı ama farklı yerlerde, yurt dışında, farklı illerde ikamet ediyorlar. Fakat aile hekimliklerini değiştirmiyorlar. Bu da bize yansıyor.
Evet, yani size sadece sağlık hizmeti vermeniz gereken ki en önemli ve ilk ihtiyacımız sağlıkken sürekli bir ücret kesintisi sopasıyla özellikle karşılaşmak nasıl bir durum?
Çok zor bir durum gerçekten. Yani ben e, ay sonunda ne kadar maaş alacağımı bilmiyorum ve benim maaşımı hesaplarken bir sürü parametre kullanıyorlar. E, işte katsayılar, parametreler, formüller, bunların işin içinden biz çıkamıyoruz. Yani ne yapsak acaba ne kadar maaş alacağızı düşünmekten iş yapamıyoruz artık. E, biz artık tek kalem maaş istiyoruz. Emekliliğe yansıyan bir maaş olmasını istiyoruz. E, ayrıca... E, Yani bu maaş ödemesi de bizi hemşireler grubu özellikle riskli gruba sokulmuyor maalesef personel olarak. Yani memur, normal memur statüsünde görünüyoruz. Yaptığımız işlemler çok riskli ama hala normal düz memur e, statüsündeyiz. Bundan çıkmak istiyoruz artık. Yaptığımız işler gerçekten çok riskli. Bir bebeğe aşı yapıp onun sorumluluğunu alıyoruz.
Ama maalesef görülmüyor. <laughs> Görülmek istiyoruz artık.
Biz kamu olarak yasal maaşımızı alamıyoruz şu anda. Çünkü bakanlık gelmeyen hastanın parasını bizden kesiyor. Aslında hastanın parası diye bir şey yok. Sadece diyor ki şu kadar kişi gelmezse maaşından on bin lira kesiyorum. Biz hastayı arıyoruz. Lütfen gelin size yardımcı olalım, bir tansiyon bakalım, muayene edelim. Hasta diyor ki neden geleyim ki? Ben zaten sağlıklıyım ve özel sigortam var. Gelmeme gerek yok. Ama bakanlık bunun bedelini bize özetiyor, ödetiyor. Yani biz her ay bu konuyla ilgili maaş kesintisi yaşıyoruz. Yasal maaşımızı alamıyoruz. Bizi sürekli parametrelere bağlamış. İşte şunu yaparsan şu parayı alırsın, şunu yaparsan bu parayı alırsın. Aslında hak ettiğimizi alamıyoruz. Ama diğer devlet memurları öyle değil. Sadece aile hekimliği çalışanları böyle.
Bazı ilaç kalemlerinde ücret kesintisine gidildiğini söylediniz. Hakeza yine grevde de. Yani böyle bir baskı altında sürekli bir ücret kesintisi tehdidiyle karşı karşıyayken nasıl bir sağlık hizmeti verilmesi bekleniyor? Nasıl bir stres altında daha doğrusu devam ediyorsunuz mesleğe?
Biz sürekli ücret kesintisi sopasıyla tehdit ediliyoruz dedi, dediğiniz gibi. Yani iş motivasyonumuz çok düşük, ee, inanılmaz düşük. İş yerine bazen ayaklarımız geri geri e, giderek e, devam ediyoruz. Hastalarımıza gereken ilgiyi gösterebilmek istiyoruz, güler yüz gösterebilmek istiyoruz. Ama bu şekilde tehdit altındayken bunları maalesef yapmakta zorluk çekiyoruz.
Peki bu sistem bahsettiğiniz gibi siz birinci basamağısınız sağlık sisteminin. Hem hastalar açısından da çok önemli bir nokta ve e, sürekli giderek muayene süreleri daraltılıyor. E, hastalar da şikayetçi, siz de şikayetçisiniz. Bu anlamda neler yaşıyorsunuz?
Yani şöyle, biz zaten sürekli e, kendimizle ilgili haberleri basından öğreniyoruz. Bize bir önceden bilgilendirme dahi yapılmıyor. Yok, biz basından öğreniyoruz ki bir şeyler değişmiş. Ya da e, S T K'lara sorulmadan, ne tabip odasına ne sendikalara, hiçbir, hiçbir sahada çalışan hiç kimseye soru sorulmadan e, yönetmelik değişiklikleri yapıyor. Bir gecede resmi gazeteyle değişiyor. Biz bunun hakkında bilgilendirmiyoruz bile. Ertesi gün sistem değişmiş oluyor. Bunlardan çok rahatsızız.
Bir de sanırım size verilen sözler vardı. Yani aslında sağlık anlamında verilen sözler vardı. Bunlardan biri de H P V aşısıydı. Fakat şu anda bu sözün de tutulmadığını e, görüyoruz sanırım. Neden?
Ee, neden? Bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Bu Türkiye'nin, Türkiye devletinin büyük karşılayamayacağı bir meblağ olduğunu düşünmüyorum ve hastalarımız için çok önemli. Şimdi ben dokuz yaşında kız çocuğuna bir H P V aşısı önerdiğimde iki doz aşı olması gerekecek. Bu aşı dokuz binlerdeydi en son fiyatı. Yani kadın sağlığı için, kız çocuklarını korumak için çok önemli. Biz bunun cevabını çok merak ediyoruz. Sürekli dile getiriyoruz. Twitter'da eylemler yapmaya çalışıyoruz. Ama elimizden bu kadarı geliyor. Biz de merak ediyoruz bu sorunun cevabını ve çok üzgünüz gerçekten bu konuda. En önemsediğimiz konulardan biri.
Özellikle kadın sağlığı olduğu zaman zaten yeterince özen gösterilmediğini görüyoruz. Peki
Ve biz H P V taraması yapıyoruz A S M'lerde ve bu kadınlardan bazıları kanser çıkıyor. Ya bunun yerine biz bu çocukları şimdiden aşılarsak biz buna gerek duymayacağız. Bu çok önemli bir konu gerçekten. Tarama yapıyoruz, aşı yok. Tarama var, aşı yok.
Her ay sağlık emekçilerinin ücretlerinden kesilen ödenekler ve ilaç kısıtlamaları. Daha nice nice sağlık emekçilerinin yaşadıkları sorunları ekranlarınıza taşımaya çalıştık. Haftaya başka bir gündemle yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.